You now. I need you now. I need you now. I need you now. I need you.
Arkadaşlar hoş geldiniz, sefa getirdiniz gençler. Bugün biliyorsunuz ki milli maçımız var. İtalya ile oynayacağız. Deplasmanda oynayacağız. Maçımız İtalya'da olacak arkadaşlar. Avrupa Şampiyonası 2020 ilk maçımız. Grup aşaması maçı arkadaşlar. İlk önce bizim PES'te de güncelleme gelmiş bununla ilgili gençler. Ben de bir maçı yapayım dedim. Maç öncesi hem sizlere maç başlayana kadar en azından bir zaman geçirme olur. Çünkü maç olduğu zaman akşamları bir Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi veya Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın büyük takımların Şampiyonlar Ligi maçları olduğunda, UEFA maçları olduğunda veya derbi olduğunda veya böyle milli maçlar olduğunda maç başlayana kadar vakit geçirmek için bazen benim gençliğimde öyle yapıyordum ben. Zaman geçirmek için arkadaşlar videolar falan izleyebiliyoruz. Sizler de izleyin, zamanınızı geçirin. Hem de bize bir motivasyon olsun diye arkadaşlar böyle video çekmek istedim. İtalya Türkiye maçını yapacağım. Şöyle bir oyun planımıza bakalım. Kimler var kimler yok. Kadromuz full zaten. Burak Yılmaz kralı gördüğünüz gibi 80 güçte yapmış arkadaşlar. 80 potansiyeli var Burak'ın. Şöyle bir bakalım. 35 yaşında, ofansif farkındalık 86, bitiricilik 85, şut gücü 86. Burak'ı oynatacağız ilk 11'de. Cenk Tosun. Ama biz bu kadroya çıkmayacağız. Tek forvet çıkmayı düşünüyorum. Cengiz Ünder'i falan oynatmayı düşünüyorum kanatlarda arkadaşlar. Şöyle bir yapalım o zaman. Hocam diziliş ver bize. Diziliş değiştirelim bir. Bu olmaz. Şu şekilde çıkabiliriz. Hakan Çalhanoğlu'nu da forvetlerin arkasına koyacağım gençler. Şöyle bir göbeğe koyacağım. Ofansif orta sahada Ozan Tufan'la Mahmut Bekdemir oynar mı? Son forvet, sol kanat. Hocam hemen şöyle bir sol kanada ama işte Karaman orada çok iyi oynamıyor. Çok da iyi. Yusuf Yazıcı da var bu arada. İki tane ofansifle mi çıksa? Cengo'yu kesinlikle oynatacağım. Cengo'yu oynatmak istiyorum sağ kanatta. Cengo net oynar. Sol kanada da Yusuf Yazıcı'yı oynatsak 69 oynar ki sol kanatta Yusuf Yazıcı oynamaz. Hakan Reis'i oraya alsak Hakan bir tık belki daha iyi oynayabilir 77 ile Yusuf Yazıcı'yı da buraya alsam. Değiştirebiliriz oyun içinde bunları tekrardan. Ama şöyle göbekte oynatacağım şeyi. Adını siz söyleyin. Okay Yokuşlu Reis nerede? Ha, Okay da oynuyor bizde arkadaşlar. Okay kesinlikle oynayacak. Cengiz Beklerimize bakalım. Ozan Kabak var ama tabii ki de Merih var oynayacak. Umut Meraş, Zeki Çelik. Kadromuz kalede Mert Günok, stoperde Merih Demiral, Çağlar Söyüncü, sağ bek Zeki Çelik, sol bek Umut Meraş oldu arkadaşlar. Göbekte Ozan Tufan'la Okay Yokuşlu. Ofansif orta sahada Yusuf Yazıcı, ileri uçta da Hakan, Cengiz Ünder ve Burak Yılmaz'la başlayabiliriz. Yusuf Yazıcı da onları besler. Bu arada İtalya'nın kadrosuna bakalım. İtalya'nın kadrosunda da maşallah İtalya kadrosu Bonucci, Chiellini, Spalina, Flor, Barella, Jorginho. Abi şu Bize sıkıntı çıkartacak oyuncularımız var ya. Chiesa Misa bunlar bizi mahvedecek ya. Ama biz ne yapacağız? Biz onları tokatlayacağız. Formamız. Bir de formalara bakalım. Şöyle bir güzel formamız var mı? Kırmızı giysek daha tatlı olur gibi geliyor bana. Onları da beyaz forma verdik mi? Ama İtalya'nın klasik forması mavidir. Mavi de olmasın onlar. Biz kırmızı oynayalım. Stadyum İtalya'nın stadında olacak. Zaman dilimi gece gündüz, gece olsun, mevsimlerden yaz, güzel, çimin uzunluğu normal, saha koşulları ıslak, rastgele, kuru, normal olsun saha koşullarımızda. Ve let's go deyip maçımızı bir yapalım bakalım. İtalya karşısında biz ne yapacağız? Bizim gücümüz ne kadar iyi onlara karşı, ki zor bir maç olacak. İtalya karşı bugüne kadar hiç yenemedik arkadaşlar milli maçlarda. Gerçekten bahsediyorum bu arada. Gerçek hayattan bahsediyorum. Hiç galibiyetimiz yok. Onun dışında beraberliklerimiz var. Ama daha galibiyetimiz yok.
Well, good evening to you and welcome on this beautiful evening for the game of football.
İnşallah bugün o galibiyeti İtalya karşısında alırız. Çok güzel bir atmosfer yapmışlar. PES'e de teşekkür ederiz buradan.
Conditions are absolutely splendid, and the folk of this town have come out in their droves for this match.
Bunu bize işte şöyle bakalım. Donnarumma kalede. Burak Yılmaz birebir aynısı yapmışlar reisi.
Why wouldn't they?
Merih de çok benziyor.
It is an ideal circumstance for what could be an ideal game.
Zeki abi çok güzel. Çok uğraşmışlar bence. Gayet güzel olmuş. Giriş ambiyans güzel. Burak Yılmaz kral 17 numarasıyla kralımız Lille'de kupa kazandı biliyorsunuz arkadaşlar.
Everybody's been attracted to it. The talk of the town, and buses packed, double-decker buses lining up outside the entrance, carrying thousands of supporters here to all in the terrific atmosphere.
İtalya'da Immobile biraz sıkıntı çıkartabilir bize ama kalecimiz iyi. Bu arada en yüksek seviyede oynuyorum galiba arkadaşlar. En iyi oyuncuda oynuyorum. Çağlar Söyüncü, Hakan Çalhanoğlu, Cengiz Ünder, yavrum benim Yusuf Yazıcı, Ozan Tufan, Okay Yokuşlu, Umut Meraj ve
I think one glance and you know where we are.
Zeki Çelik, Merih Demiral, Mert Günok ve Burak Yılmaz Kral'la ilk 11'imizde sahada yerimizi alıyoruz arkadaşlar.
It is one of the most recognisable arenas for the beautiful game in the world. Enjoy this
İstiklal Marşımız okunurken sessizlik. Abi çok benzetmemişler mi be? Abi milli marşımız da çaldı. Bugün çok heyecanlıyız.
For those substitutions flowing,
Bugün çok heyecanlıyız. İtalya'nın milli marşını dinlemeye gerek yok bence. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum ama let's go!
and here we go.
Başladık arkadaşlar. Abi gençler çok aman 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 aman.
So, Jim, who would you identify as the key man in this fixture?
Burak'a bak be. Oğlum çok... Niye böyle çok hızlı seri benim adamlar?
Yeah, Jorginho, the kind of player that can pass a team to death.
<laughs> Çok hızlı koşuyorlar şu an. Reis yapmayın, İtalya karşısında böyle oynanmaz. Bakmayın bakmayın, aman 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 aman.
At first, a lot of his passes seem a little safe and conservative, but they all serve a bigger purpose, slowly shifting the opposition from side to side.
Ya Okay, Karabele dikkatli çıkarsa hızlı yılabilir. Ozan Tufan geriye görür. Yusuf Yazıcı basamadık orada bir. Aman Immobile. Chiesa sağ sol kanada çok tehlikeli geldiler bu sefer. Ceza sahasına Çağlar Söyüncü omuzu vurdu, ölmedi.
Once there is that little bit of space to work in, killer instinct usually kicks in and he's able to deliver that decisive pass.
Öldüremedik orada. Tek atamadık kafasına. Burak'tan pres geldi. Burak. Cengo ilerliyor. Burak kaçar. Burak'ın önüne at. Ah Cengo çok kötü pas.
Getting the best out of him will count for so much.
Cengo yapma be. Takım kinyanız da var siz. Niye böyle yap? Çok güzelsin Zeko. Zeko çok güzelsin. En sol kanada açacağım hocam dedi. Şöyle bir pas yapalım kısa pastan.
Tufan,
Ozan Tufan.
Yokuslu.
Okay'dan Yusuf'a güzel pas. Yusuf Burak kaçırır mı? Burak kaçtı. Kral gidiyor. Kral gidiyor. Gol geliyor. Dakikalar 8.
Goal!
Nice.
Well, your attention to match, let me tell you, it's getting very nicely.
İtalya karşısında 1-0 öndeyiz. Yavrum benim hızlı çıktık. Yusuf'un harika asisti.
Able to chip in with a goal too.
Harikasınız çocuklar.
The bonus.
Güzel, güzel.
This game has already taken on a real attacking edge, and long may that continue.
İşte bu kadar. İşte bu kadar arkadaşlar. İşte bu kadar.
Well, I think there's a huge amount of claim offside, but he looks to have been on.
Okay, Yusuf. Ya Burak kaçırır mı? İtalya savunması uyuyor, uyuyor gençler.
Yeah, he was on.
Ama hızlı maç olacak belli.
Zeki have an early lead.
Burak çok istekli, çok heyecanlı.
Card.
35 yaşında belki de göreceği en son Avrupa Şampiyonası olabilir arkadaşlar.
Pellegrini.
Bu daha da oynamaz herhalde Burakçık. Ama belli olmaz krala.
Spinazzola.
İyi orta geldi mi?
Spinazzola with a
Aman diyeyim, Umut hata yapıyor. Vurdurmayalım kral. Hocam verme fol. Ne yazık ki Ozan Tufan, Umut menajerin müdahalesinde fol var.
And he has been fouled there.
Sıkıntılı bir nokta. Tehlikeli bir nokta. Umarım atlatırız. Jorginho topun gerisinde. Merih, kalede Mert. Çok dikkatli.
Keeper sees it all away.
Sıkıntı yok hocam dedi.
Italy have made it clear what they're trying to do from you, Peter.
Şöyle bir sol kanada açalım topumuzu arkadaşlar. Hakan Çalhanoğlu, Okay Yokuşlu.
What are they? Well, I think they're making the point that it's possible to work both flanks into better supply routes.
Hatalı pas geldi mi orada? Evet ama Yusuf bırakmıyor topu arkadaşlar. Yusuf'u oynatıyorum ben.
Inter.
Ofansif orta saha olarak. Hakan sağ kanatta da oynayabiliyor biliyorsunuz. Şenol Hoca onu orada denemişti en son. O yüzden sıkıntı yok diye düşünüyorum.
That's not going to make it.
Ben de onu oraya aldım. Normalde ikisi değişmeli.
More than happy to take the muscular approach.
Hocam değişmeli oynuyor ama ben ikisini oynatmak istedim. Maç Merih. Aman diyelim. Aman diyelim.
Into the channel.
Çok hızlı geldiler. Çok hızlı geldiler. Seri geldiler. Erken bulduk golü ama Zeki çok harikasın, harikasın, harikasın.
Space forward.
Burak'tan şimdi Cengo'ya. Cengo hızını konuştur yavrum.
Is to in and can take it on.
Hızını konuştur yavrucum.
Gets the better of his man.
Cengo topa bir bastı. Şöyle bir içeri girmesini bekledi arkadaşların. Zeki'den bir bindirme var. Zeki bunu hep yapıyor. Fransa'da da yaptı bunu.
Into some space.
İyi orta geldi mi krala? Kral orta geldi ama olmadı be. Olmadı kral. Olsun, sıkıntı yok. Ah Ozan, ah Ozan yanındaydı Yusufçuk be.
Defending, albeit from an unexpected source.
Ozan Tufan iyi vururum hocam diyor. Ozan Tufan! Kaleci son anda.
I can't speak highly enough of the keeper after that save.
Çataldan aldı topu. Presimiz devam ediyor ama.
Can't stop thinking about it.
Aldık mı? Aldık Yusuf. Offside'e kadar atmadık inşallah. Vallahi yokmuş ya. Offside diye attım ya.
It's good distance on it.
Tüh. Çağlar kademine dikkatli. Okay. Dokunduk mu? Ah geçmedi.
It's a loose ball.
Taş bizim olur çıkarsa. Panik yok. Bindirme yap yavrum. Çok güzel. Cengo, Zeki iyi orta yapar.
Treacherous run from the defender.
Zeki'nin ortaları iyidir. Kareme dikkatli. Out mu?
Out for a throw.
Pardon, korner mi? Taç mı? Taç. At hemen Cengo'ya. Cengo solundan. Cengo solundan.
Aimed in towards the centre.
İyi orta geldi ama Hakan ne yazık ki yumuşak ve etkisiz bir kafa vuruşu. Dakikalar 24. 7. dakikada bulduğumuz gole 1-0 öndeyiz gençler. Maç skoru bakalım akşama da yansıyacak mı derken Verratti yanından hatalı pasını Cengo değerlendiriyor Yusuf.
Spinazzola. So he was expecting a better ball than that.
İyi paslaşıyoruz orta sahada.
Yazici has created one throw.
Bir daha mı Yazıcı'ya? Harika pas. Yazıcı bir daha kralı görür.
Yilmaz.
Kral aldı. Kral yapma kral. Yapma kral be.
Yilmaz showed plenty of zest in getting to the ball, but couldn't quite see it out.
Güzel güzel. İtalya'ya şu an top yaptırmıyoruz. Yaptırmıyoruz topu. Presimiz devam etsin. Orta saha çok boş kalmasın.
Bastık orada hocam.
Jorginho spreads it towards the left.
Hiçbir şey yok. Taç onların. Sıkıntı değil. Taç onların hocam. Sıkıntı yok. Panik yok. Hadi bakalım. Ozan bas yavrum. Bas. Zeki bırakma. Zeki orta gelmesin Zeki. Hiçbir şey. Hocam faul var bize.
Marco Verratti.
Verratti ne yazık ki. Ne yazık ki. Ne yazık ki.
In it goes!
Immobile.
What a great header.
Tehlikeli noktada Verratti'yi çok boş bıraktık.
Quality on that.
Verratti şurada o fiziğiyle işte burada bir hata.
I just thought he wanted that more than anyone else on the pitch, and he was fully possessed. He gave it everything he had.
Verratti omuzunu, vücudunu kullandı ve ne yazık ki orta. Moral bozmak yok. Dakika 31.
And that has added a whole new complexion to the game.
1-1 oldu maç.
Well, if anyone in this stadium thinks they haven't got value for money, I give up.
Pas yapmamız, seri pas yapmamız önemli bizim için. Burak'ı kaçıramadık.
Oh, good interception.
Burak kendini çok gösteriyor ama ne yazık ki paslar tam istediğimiz şekilde gitmiyor.
Spinazzola.
Okaycık çok bassın Okay. Sen geri dön bu artık. İş Burak'ta. İndirdik onu.
Keeper sends it forward.
Harikasın, harikasın. Aman diyeyim, aman diyeyim hocam.
And here's Immobile.
Yine hızlı geldiler. Yine çok hızlı geliyorlar hatta.
Here it comes.
Zeki. Kademeye dikkatli mi? Zeki vur omuzu. Tamam.
Throw.
Bedavaya bir gol yedik. Moral bozmak yok ama. Çıkartabiliriz. Uzaklaştırmamız lazım bir an önce burayı. Hocam.
It's wrestled off the ball.
Dokundu Burak. Harikasın. Cengo devam et diyeceğim ama kimse yok Cengo'cum. Yapma Cengo. Yapma oğlum.
Go for a throw in.
Yapma. Neyse. Sağlık olsun. Tık.
Spinazzola.
Taç yine onların. Pres yapıyoruz. Kademede iyiyiz. Kötü değiliz. Kötü oynamıyoruz. Salma o topu. Kral. Aç onu.
I needed a better pass there.
Okay salma reis.
And it's Jorginho.
Okay işte bu kadar. Okay harikasın ya.
Yokuslu chase.
Gerçekten müdahaleleri çok iyi ön libero'da.
Jorginho.
Ama bu pas olmadı. Bu pas olmadı derken Merih Demiral savunmanın bel kemiği müdahalesini yaptı.
Can he Yeah, that's top defending and providing and timing it to open up many possibilities.
Hakan sol kanatta çok unutturuyor kendini ama Hakan bu ilk yarı topla buluşamadı fazla.
Hit into the middle.
Çağlar Söyüncü hata geldi. Kaleci Mert. Tehlike uzaklaştırdık.
And clear to the goalkeeper.
Mert şu sol kanadı açabilirsen çok tatlı olur derken açtık. Çok iyi.
Tufan.
Burak'cığım offside'desin. Çık. Çık oradan offside'sin.
Yokuslu.
Yokuslu. Yusuf Yazıcı.
Yazıcı.
4 kişi kapatıyor Yusuf'u. 4 kişi kapatıyor aman tanrım.
Yokuslu goes looking.
Ah ben şu sağ kanattaki Zeki'yi attım ama ne yazık ki Okay daha da zoru düşündü orada.
Trying to play it through. Peter, his body shape was a giveaway before he made the pass, and
İtalya şu an top yapmaya başladı. Takım toparlamaya başladı. Bir an önce ilk yarı tam derken ilk yarının bitmesi lazım diye diyordum ki ilk yarı bitti.
there's the end of the first half. So, a very watchable game so far.
İlk yarı 1-1. Gençler moral bozmak yok.
And the team's level.
2 şutumuz var. 1 golümüz var. Onlar 1 şut 1 gol.
Come for the break with nothing to separate them, and the score 1-1.
Bakalım inşallah Galibiyetle bitiririz gençler maçı ama
Promptly into the second 45 minutes. Turkey playing well with lots of opportunities and plenty positives to take from the first half.
iyi başladık. Hakan harikasın. Umut Meraş. Çok iyi paslaşma bunlar. Dokun bir daha Ozan'cım.
Despite this scoreline, converting chances would make the world of difference.
Mükemmel bu omuz hareketi. Vücut çalımı. Dokunu çağ. Hakan'cım yapma. İyi orta gelsin. İyi orta geldi bu sefer krala. Ah be kral. Ah be kral. Hakan prese devam. Prese devam. Evet taş bizim. Güzel. Taş bizim.
Be a throw.
Yedeklerde kimlerimiz var? Daha değiştireceğimiz daha erken. Daha şimdiden değiştiremeyiz.
So here comes a substitution.
Insigne giriyor. Pellegrini'nin yerine Pellegrini seri bir şekilde çıkıyor. Galibiyet lazım İtalya'ya tabii ki de. Biz diğer maçlarımızı Bakü'de oynayacağız. İyi orta gelir mi Ozan'cım? Offside oldu ama o. Offside oldu sanki.
Some brilliant interception.
Değilmiş. Cengo devam et yavrum. Cengo devam et. Önünü kapat adamın.
Turkey making a fresh attempt to release something in behind from back to front, and this is something different.
Insigne'ye devam et abi. Güzel. Kral bas. Kral bas. Pres, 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 pres abi. Pres. Yaptırma. Yaptırma artık yeter. Okay geldi.
Florenzi. Florenzi drives it forward.
Aman diyeyim çocuklar. Sol kanat, sağ kanattan bindirmeler iyi geliyorlar sağ kanattan şu an.
Chiesa.
Chiesa, Merih Demiral son sözü söyledi. İyi top açtı.
Good run, ultimately thwarted by an astute piece of defending.
Hakan devam et koçum. Hocam sanki bize foul var bir tık.
Crowd appreciates good football all round there.
Taş bizim. Olsun güzel. Hemen dokunduk buraya. Oza yapma Oza. Ozan Tufan. Sanki odama foul vardı ama hocam hakem avantaja mı bıraktı?
And it's Çalhanoğlu. Yes, and here's Burak Yilmaz.
Evet şimdi Burak'a. Burak dokundun ona. Ah be geçmedi. Geçmedi Cengo'ya.
Was alert to the possibilities.
Yusuf Yazıcı geldi aldı. Cengo'nun önüne at. Cengo yapma kardeşim. O nasıl kontroldü? Top yine bizde.
Burak Yilmaz.
Hadi bindirme.
Oh, that is lovely footwork.
Bindirme kral. Yapmayın be.
And he's cut it out.
Keşke vursaydım ya. Ama ya gol olmaz diye bankoyu oynayayım dedim.
Slightly better ball would have led to a very different outcome.
Çağlar çok isteklisiniz.
Turkey seems to have chosen a tougher route through the middle.
Harikasınız çocuklar. Çocuklar inanın inanın çocuklar.
That was easily read and dealt with.
Ortaya. Yusuf. Yok offside. Yok offside. Kralda.
Shape
İşte bu kadar be. Dakika 60. 2-1. Burak Yılmaz oynuyorum diyor.
Turkey!
Helal lan Burak sana.
And again they hit the front.
2-1 öne geçiyoruz. Bir anda savunmanın hatası sanki.
Yeah, the pass was bang on, and just to ensure he didn't stray offside.
Buraklar bura orada. Burak boş kalınca affetmedi kral ve golü bulduk.
The finish was actually bang on too.
Bu kadar basit. Bakalım şu tekrardan bir izleyelim. Abi Yusuf çok boş bırakmışlar. Yusuf zaten asist harika kraldan. Aldığı gibi köşeye, direğin dibine golümüz gelmiş kardeşlerim. Ya Burak'ı boş bırakmaktansa Yusuf çok boş kalmış.
Turkey go into the lead.
Boş kalınca da vursak bile olurmuş yani Yusuf'la. Ama daha da bankoyu oynadık ve 2-1 öne geçtik arkadaşlar. Dakikalar 60.
And it's Insigne.
Artık biraz dengeli oynamamız lazım.
Insigne stretches it towards the other side.
Biraz sağlıklı ataklar yapmamız lazım.
Looking for space out wide.
Yapmayalım arkadaşlar bunu.
Chiesa.
Yapmayalım. Çok harika. Umut. İyi yere Ozan Tufan, hızlı bir kontrol mü geliyor yoksa?
It's good stuff, but this is better.
Hızlı bir kontra geliyor. Cengo bomboş.
No subtlety or sophistication about this.
Cengo'ya harika pas geldi.
It really is a question of needs must.
Cengiz taş bizim. Cengiz biraz yoruldu sanki kral ya.
What
Cengiz'im sanki biraz yoruldun. Bernardeschi Chiesa'nın yerine oyuna girdi arkadaşlar bu arada. Dakikalar 63. Biz daha önce değişikliğimizi yapmadık. Bizi aha top taş bizim mi sanki kral? Ne yaptın ya hocam?
Bırakmadık o topu. Bırakmadık. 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 Devam devam devam. Presimiz devam etsin.
Spinazzola.
Devam. Aldık o topu Okay. Bırak. Kral geldi.
Jorginho.
Presini yaptı. Aldı. Şimdi devam ediyor. Koşu devam ediyor. Görüyoruz orayı. Hakan Çalhanoğlu ama Kareme tabii ki de çok dikkatli.
Çalhanoğlu unable to make it happen for all his good intentions.
İtalya'dan Hakan'ı tanıyorlar nasıl oynadıklarını herhalde. Hakan'a müdahalelerle. Yusuf dokunur musun kardeşim?
Italy keeping their men at arm's length here.
Helal sana. Yusuf tekrar topu al kral.
I just think it's a conservative move to deny runners the opportunity of going beyond that line.
Ah, yetişemedim. Oyuncu değişikliği yapacaktık. Kral yoruldu. Cenk Tosun'u kralın yerine oyuna alalım. Dakikalar 67'yi gösterdiğinde Burak Yılmaz'ı alkışlatalım taraftara.
Turkey are making a change now. Ulan goes is being taken off now.
İşte Burak Yılmaz. İşte Burak Yılmaz farkı.
Yeah, he got a good ovation for his contribution.
Kralı alkışlatıyor hocası.
I'm not so sure why he's leaving us, though.
2 gol birden attı İtalya.
There's no obvious sign of injury or fatigue.
İnşallah bugün de öyle olacak. Yavrum be. Helal lan Burak sana. Harikasın oğlum sen. Güzel atmışlar. Nice. Cengo devam et.
Jorginho
Cengo devam et oğlum.
finds himself eased forward.
Harikasın Okay. Okay maçın adamı olma konusunda iddialı, bildiğiniz basıyor arkadaşlar. Her topu oynadı. Harika pas geldi. Hakan affetmez. Hakan Çalhanoğlu devam et be, takılma be. Ah abi ne kadar şanslılar ya. Kalsın önümde. Hakan aldı. Cenk Tosun içeride bomboş.
Oh, real danger here.
Ah geçmedi. Taç bizim hocam.
Referee's given a throw.
Taç bizim. Cengiz çok yoruldum, farkındayım. Deniz Türücü de Cengiz Ünder'in yerine alalım arkadaşlar.
Turkey making consecutive changes here.
Cengiz Ünder de çok yoruldu. Çok bastı. Cengo da dakikalar 70'e doğru ilerlerken yerini 71 olmuş hatta dakika. Deniz Türüç.
Yazici.
Hop Hakan.
Çalhanoğlu.
Abi var ya 3 olmaması işten bile değil.
Chiellini tries
Atarız bunları biz 3'ü. Ah.
Tufan.
Pres devam ediyor Ozan'dan. Ozan. Alamadık ama. Okay bırakmazsın kral. Ah be. Yazıcı geliyor prese şu an. Yazıcı çok yoruldu. Bir oyuncu değişikliği daha gelebilir.
And here's Insigne.
Hayır.
Now it's Immobile.
Hay, offside.
Insigne looking to get on the end of this. Battles to win it back.
Mükemmel. Ya hocam hiçbir şey yok ama gerçekten ayıptır, günahtır ya.
It's a foul. There could be trouble here.
İrfan Kahveci dakika 75'te Yusuf Yazıcı'nın yerine oyuna giriyor kardeşlerim.
The referee is keeping his cards in his pocket.
Yusuf Yazıcı'nın yerine oyunda İrfan Kahveci. Aman diyeyim. Ama hocam bize yakışmaz. Bizim kademimize o hareketler yakışmaz.
Peter, they have to fight the onset of desperation.
Uzaklaştırmamız lazım. Çocuklar yapmayın. Bomboş sağ kanat bu arada.
That has come back to haunt them. When it needed something decisive, he showed too many mixed signals.
İndirin hocam. İyi top. Kaçtı. Ah Deniz'cim be. Ah Deniz'cim, birazcık daha hızlı olsan top sendeydi.
This is good ball retention, and it should be enough from here, but they want to double their advantage.
Cenk Tosun bu arada yeni girdi artık. Taze kan. Presler ve gidiyoruz onunla sahanın ön şu tarafında derken sağ kanat çok açık bu arada.
Bernardeschi.
Abi hayır. Umut Meraş'ı yaptırma kral.
He's got options out wide. Hits
Of. Mert Günok kızgın, sinirli, takıma kızıyor haklı olarak.
Big relief. Keeping that contact. All he'll be thinking is, please, ground, swallow me up.
Bir anda kontra yedik arkadaşlar. Bu sıkıntılı bir kontraydı. Umut Meraş. Ozan Tufan. Hızlı bir kontra mı geliyor bizden yoksa? Hakan. Cengo'ya yavrum. Cengo çıkmış değil mi? Pardon. Deniz Türüç. Ah, önümüze kalmadı.
Turkey are looking to keep this one safe.
3'e atsak rahatlayacağız ama.
They want to reduce the risk.
Hayır. Çağlar Söyüncü vurdurma. Çağlar'cığım vurdurma o topa.
And the lead stays intact, just.
Mert kalede dikkatli.
That was extremely good focus from the keeper.
İyi paslaşma bunlar. İyi pas bunlar. İyi pas.
And it could turn out to be quite a significant moment.
Çok güzel geldik. Çok iyi geldik. Açma ayağından kral be.
Good chance. He just swooped down.
Hocam adam ölsün mü? Foul var.
I think it's time for them to concentrate on closing this one.
Bunun adı fouldü ama Çağlar Söyüncü çok dikkatli. Kral. Hakan dokunur musun?
Played into space out wide. Oh, well defended.
Kalmadı önümde.
That had to be done.
Hiçbir şey yok hocam.
Turns and goes back.
Açıyoruz oyunu. Oyunu açıyoruz. Çok güzelsiniz siz.
It is just a question of cutting down the clock now.
Bomboşsun. Gördüm reis. Deniz Türüç aldın o topu. Denizciğim al o topu. Dakikalar 89.
Yeah, it's safe to say that they just need to manage this to secure the win.
Son dakikalar. Yine foul yok. Yine foul yok. Abi hayır, saçmalıyoruz artık. Aç şuraya bir. İrfan Kahveci. Geçmedi. Ah be, Ozan aradı gözlerim. Ozan olsaydı vuracaktım Ozan'la kaleye ama.
Bernardeschi.
Hocam bitir. Dakika 90 artı 2 bitirmen lazım. Bitirmen lazım.
Added time is up, and there goes the whistle.
Bitti. İtalya karşısında Burak Yılmaz'ın attığı gollerle 2-1 kazanıyoruz arkadaşlar.
Turkey win goal. It could have gone either way, but a win is a win.
İnşallah darısı bu akşama.
After all of that, then, what are you thinking?
İnşallah darısı bu akşama.
I think it's all about setting the right tone at the start of the match.
İnşallah bu skorla biter arkadaşlar. Bilmiyorum tabii ki de ama temennimiz o.
And if you can back that up with an early goal, it just energizes everybody.
Sırf sizler bugün izleyip en azından motive olun diye bu videoyu attım arkadaşlar.
It's performance. I think they were certainly as a result of the early goal.
Bilginiz olsun. Sizleri seviyorum. Maçı tekrarlamayacağız tabii ki de.
Remains for me is to thank Jim Beglin.
Üst menüye geriye döneceğiz. Maçı bitirdik. Sizleri seviyorum kardeşlerim. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle milli takıma da başarılar diliyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.